Tesbih dilinle de olur, elinle de olur.
Allah razı olsun.
Madde olarak tesbihle de olur.
Allah razı olsun inşallah.
Onun için büyüklerden birisi böyle tesbihat yapıyormuş da yanından birisi geçmiş elinde bir torbayla.
Ya.
Ne götürüyorsun demiş. İşte meyve götürüyorum, elma, armut neyse. Kime götürüyorsun? İşte şuna götürüyorum, buna götürüyorum. Kaç tane elma var içinde demiş. İnsan sevdiğine götürdüğü şeyi sayar mı demiş.
Ya.
Öyle deyince adam tesbihini parçalamış atmış.
Allah Allah.
Ya.
Ya.
Bir sınırı yok.
Allah.
Tesbihatın sınırı var mı? Var. Peygamberimizin bize bildirdiği bazı tesbihatlar var sınırlı. Mesela namazda çektiğimiz 99
Evet.
tesbih. O bakımdan biz de kimsenin şunu buyuna bakmadık.
Evet.
Allah için hizmet vermek için gayret sarf ettik.
Maşallah.
Para pul da istemedik kimseden.
Ya.
Eğer ben buraya gelip gidiyorum yol paramı verin demedik.
Ya. Ya.
O bakımdan bugüne kadar geçti işte de herhalde 4-5 sene olmuştur bu işleri bırakalı.
Ya.
Camimize gidiyoruz, geliyoruz. Camiye de böyle havalar güzel olduğu zaman 5-10 dakika önce giderim.
Evet.
Orada dışarıda oturma yerleri var, banklar var.
Maşallah.
Otururuz. Acaba bir Müslüman gelir de bir soru sorar mı?
Allah Allah, maşallah.
40 yılda bir de olsa birisi bir soru sorar, cevap veririz. Bir daha ne selam veren ne yanıma yaklaşır.
<laughs> Evet.
Çünkü Ne dedik, millet buna bakıyor.
Bana bakıyor.
İşine gelecek cevap olursa senden iyi kimse yok.
Ya.
İşine gelmiyorsa ben şimdi onu hoşnut etmek için Allah'ın emrine uygun olmayan sözü mü söyleyeceğim onlara? Hayır.
Doğru efendim. Doğru.
O bakımdan insanlar böyle hayırlısı olsun.
Efendim, dededen aldığınız dersi çekiyor musunuz hala?
Efendim, dede bir ders verdi bize.
Evet.
Benim öyle tarikata girme falan özelliğim yok aslında.
Evet. Evet efendim.
Bağımsız yaşamayı seven bir adamım ben.
Allah.
O ısrar edince tamam dedik, çekiyor işte burada.
Nasıl ders veriyor efendim? Öyle belli...
Efendim şimdi günümüzün insanların verdiği dersler tek ders.
Ha. Ha, öyle mi?
He. Neden? Bu konuda bu Akhisar'daki zat İsmail Efendi miydi?
Evet. Evet.
İbrahim Efendi miydi? Bak kafada gidiyor, geliyor böyle Bunama derler ya.
Evet. Estağfurullah. Estağfurullah efendim.
O bakımdan onun müritleriyle de görüştük. Bizim bir iki defa sohbetlerine de katıldık. Şimdi Bundan sonra artık bu konuda ilerleme yok demiş.
Allah.
Çekin size yeter demiş.
Allah Allah.
Dedi de öyle veriyor. Bana Kadiri dersi vermedi dedi.
Allah Allah.
Kadiri dedi ama Kadiri kitaplarında gördüğüm dersler değil.
Değil mi efendim?
Şimdi orada Esma-i Hüsna'dan değişik isimler çekiyorsun.
Hmm. Evet.
Öyle bir devamlı rüyalarla şey anlatıyor. Onda öyle sormak mormak yok. Çek, devamlı bunu çekeceksin dedi. Biz de onu çekiyoruz.
Maşallah. Maşallah.
Ya.
Allah Allah.
Estağfurullah. La ilahe illallah. Hak Muhammed Resulullah.
Resulullah.
La ilahe illallah. Vahdehu la şerike leh.
Evet.
La havle ve la kuvvete illa billah. Ya Rahman ya Rahim.
Evet.
Ya Muntakım ya Rahim.
Maşallah.
La ve la havle ve la kuvvete illa billah sonunda da bitiriyoruz öyle ders.
Maşallah.
Ayetel Kürsü okuyorsunuz mu?
Efendim?
Ayetel Kürsü.
Ayetel Kürsi her zaman okuyoruz ya.
Yok, derste var mı?
Derste yok. Derste yok. Efendim şimdi tarikat zamanı çoktan geçti.
Evet.
Büyükler bile bak ne diyor, ders doğru değil, ders vermiyorlar.
Ha.
Öyle o insanı boş şeylerle uğraşmasın diye bir ders veriyor. Ama şeyh gerçek manada şeyh kalmadı.
Kalmadı.
Zaten biraz önce söyledim arkadaşa, ben şeyh değilim derdi Ali dede.
Evet. Ya.
Onu anlatıyordum. İşte o çizmeciliği bırakmış.
O adama kızdığı için bırakıyor.
He, ondan sonra rüyasında demişler işte kitap koy, gösteriş olsun maksat.
<laughs>
Bir gelir kaynağı değil yani.
Ha.
Oraya gelenler canı isteyen bakıyor, beğendiği bir kitabı alıyor işte. Ondan sonra orada vaktini değerlendiriyor.
Tertemiz.
Gelene gidene nasihat ediyor. Kadınlardan başacık olanlar varsa onlara örtünmelerini tavsiye ediyor.
Ha.
Bir ara Bursa'dan bir başörtüsü üreten bir fabrikanın sahibi geldi. Ona her zaman arada bir sürü eşarp gönderiyor.
Örtü. Maşallah.
O da gelenlere dağıtıyor. Orada örtüyorlar. Kapıdan çıktı mı? <laughs> Yallah gidiyorlar.
Çıkarıyorlar. <laughs>
Efendim insanları da aldatmak zordu.
Ya.
Ya, o eskidenmiş. Ne diyor onun için Mehmet Ali? İman ki o cevher ya Rab ne büyüktür, imansız olan paslı yürek sinede yüktür.
Büyüktür.
İslam içinde diyor ki, Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile. Adam aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse hepsi makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göktedir. Ne zaman sonra? 100 sene önce.
Ya.
Ya.
Şimdi halimiz nasıl efendim?
Şimdi görseler, o bu memleket Hristiyanların eline mi geçti acaba derler yani.
Allah'a şükür gene İslam aleminde en ayakta duran devlet bu millet.
Evet.
Allah bu millete öyle bir özellik vermiş, doğudan batıya getirmiş, dünyanın en kritik tehlikeli yerinde bizi yerleştirmiş.
Ya.
Onun için Peygamberimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, kıyamete kadar İslam'ın müdafaanı yapacak bir millet bulunacak, bir ordu bulunacak diyor. Tarih boyunca biz savaştık. Düşmanlarımızla, İslam düşmanlarıyla. Bizden başka çarpışan kaç tane devlet var?
Ya.
Yok.
Yok.
İran her zaman Müslümanlarla uğraşmış.
Uğraşmış, evet.
Bir tane sarışını göremezsin kafirlerin.
Ya. Doğru.
Hala bize düşman. Fırsat bulsa bir kaşık suda boğacak. Bu şey de bile, Azerbaycan'da olanları bile ne yaptı? Başkalarını tuttu. Başkalarının yerinde kaldı.
Paralı asker.
Azerbaycan, halbuki o aynı mezhepten, buna rağmen onlara düşmanlık yapıyor. Neden? Türklerden yardım alıyor.
Alıyor.
Ya senden yardım istiyor da sen yaptın mı? Yok. O bakımdan ne demiş şair? Sana senden gelir eğer dad lazımsa, ümidin kes gayrıdan imdat lazım.
Ya.
Ey millet diyor, sana senden